Herkese yeniden merhaba. Tavern Master'ın yeni bölümünde karşınızdayım. Önceki kayıtta gene bir sıkıntı çıktı. Son tarafını alamadım. Buraya böyle şarkıcı yeri yaptım. Son etkinliği karşıladık. Sonra başka ne var? İşte buradaydı. Şunları falan koymuştum. Bunları bu tarafa aldım. Biraz değişik bir şey yaptım artık. Böyle prestiji arttırmaya çalışıyorum. Şöyle 14.500'de yeni level alacak. Şuralara bir şeyler düşünüyorum şu an. Dekorasyon. Aha. Ne olabilir, ne olabilir? Biraz paraya harcayacak. Ana. Şimdi aklıma geldi. Burası ya da şurası mı üst, nerede üst kata çıksın ki? Şura mı çıksın? Bilmiyorum. Üst katı düşünürüm daha. Şu anlık değil. Onun için şuraya biraz kılıçlı adam koyacağım. Dekorasyonda şundan aynen. Şöyle aynı değil mi? Tarafı yüzü. Şöyle 14.500'e kadar. Şöyle 2, 4, 4, 6, 8, 9, 10 tane koydum. Şöyle arkalarına da şunlardan koydum. 12 tane olması gerekiyor. 12 oldu. Sonra parçamenli fıçı. Şöyle 2 tane koyalım ya. 14.300 oldu zaten. Hani şura olmadı. <laughs> Şuraya bir iki bir şey daha koyayım. Dekorasyon, dekorasyon. Yani üstüne koymadım. Tamam. Patron çıldırdı. 12.000 para gitti valla. 16.300, 8.500 istiyor. Neyse. Hemen şeye geçiyorum. Ertesi güne. Bir iki sıkıntımız vardı. Şöyle başarısız oldu. Fakat kazandığı malzeme yeterli yeriniz yok. Maksimum. Tamam, mantara göndermiyoruz bundan sonra. Mantar gönderilmiyor. Şöyle 100. Şöyle 100. Oha. Şöyle ve şunu göndereyim.
Şöyle. Evet. 750 maksimum. Şimdi sen... Hayır, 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 hayır. Hayır, birinci kat. Sen ikinci kat. Baştan şey gidiyoruz vallahi. Oh, balık, ızgara balık. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 7 tane 3 var. Güzel, güzel. Şöyle bir gösteri tarzında oldu burası da. Bakalım bakayım. Nasıl reaksiyon verecek. Şimdi ızgara şöminesi artı 1 diyor. Yani bunu da yukarıya koyacağım. Ama nereye koyacağım işte. Şimdi sıkıntı burada başlıyor. Şöyle müşterinin kucağına koyayım ya bence. Izgara şöminesi. Öf, bayağı yer kaplıyor. Şu masalar gene kalkacak buradan. Düşünüyorum şu anda ne yapacağımı. 4 altın daha şimdi kazanmaya başladık. De akşamın 7'si oldu. Hayırlısı bakayım ya. Şu anlık kızgın var mı? Şu anlık yok bak. Ha, daha az kişiye hizmet etmek. 160'a mıydı? 120'ye 80 ise şu an kaç koltuğumuz varmış? 168 koltuğumuz varmış. 88'e 80. 80 ne yeter ya. Evet, evet, evet. Tamam. 2000 dolar, 2000 altın kazandık bugün. Aha. Şimdi şuradan şu dörtlüyü aldık direkt. Şöyle aldım mı aldım. Alırım dedim mi alırım. Şunu da şöyle aldık mı? Aldık. Şunu şöyle alırık mı? Aldık. Şunu da şöyle aldık mı? Şu ön tarafı açıyorum şu an. Şöyle. Şu da şuraya. Lan. Gelsene anam buraya.
Şöyle. Hatta ve hatta şöyle. Ondan sonra şu portre nereye güzel olur? Nereye güzel yapışırsın sen? Bunu asmışım buraya. Heh, şu duvarda dursun. İşe yaramayacak bana çünkü şu an. Şöyle ızgarayı da şunların şöyle koydum mu? Tamam. O zaman bir fiyatını arttıralım. 1000 kişi mi? Of, yemin ediyorum ne biçim bir şey yaptım. Hemen ertesi güne başlayalım. Hemen hızlıdan. Ha, geldi. Şeylerimiz, kahramanlarımız. Hindistan cevizine gönderdim. Şu ikisini yok. Siz ikiniz de gidin şundan alın. Şimdi şeyi düzenleyeceğiz. Bu kesin. Sarıdan getirtelim. Altından. Of. Bu arada mantarı nerede kullanıyoruz? 160 kişi cellat getirtebiliriz. Bu tarif yok, bu tarif yok. Neyse. Şimdi şuna bakalım. Bir seviyesini yükseltin. İnşallah yükselteceğiz. Biz şuraya çakma oda yapabilirim. Şuraya bir yere. Şöyle mesela hani ışığı falan ayarlayacağız onu. Ayarlayacağız. 160 masamız var değil mi? Aynı. Ana bir tane kraliyet şeyi gelmiş. Dur. Araştırma. E. T. Kraliyet üyesine çok iyi hürmet ediniz. Kim ki lan o? Sen misin lan? Hani pahalı mekan çok müşterisi gelir. Şu şeylerde ne var bakalım? Şunlar var, şunlar var. Nasıl bir şey lan?
Şöyle. Allah'ım daha tatlı durdu böyle. Şöyle inşa dedik. Aha, duvar dokusu. Şöyle dedik. Tamam. Daha tatlı durdu ya görünüş olarak. Aha, turta 3 oldu. Sanki bir yermiş gibi görüktü. Tabii canım, bunlar hani fizik kuralına göre bunları bir kolonun tutması gerekiyor. Evet, 3900 yaptık. 3 tane kraliyet üyesi geldi. 25 tane nadir, 308 tane altın geldi. Şimdi siz böyle yemek yemeyi nereden öğrendiniz? Ertesi güne geçeceğim de şuralara bir şey yapayım ya. Aha. Kafayı nereye koyacağım diye uğraşıyordum. Tamam. Böyle yapınca şu kızın tablosu nerede? Ha? Anasını kızını yapıştırdım buralara. Bir dekorasyon daha. Oba. Efsane. Fiyat değiştir. Arttır. Oha. Neyse bunda kalsın. <laughs> Fazla abartmayalım. Şöyle düzenleyeceğim. Aha, hırsızlar bastı. Kayboldu. Şöyle. Hiç bakmadım aldık mı almadık mı diye. 1, 2, 3, 4. Tamam. 1, 2, 3. Alır gelir. Mantar değil. Şöyle, denesin bakayım ya. Aha. Artık umursamıyorum. Yani çünkü hani güçlüyüz artık. Şimdi sarı gelecek. 65. Çok güzel. Şöyle 2400 altınımız geldi. Aha, bir level aldı ve görev tamamlandı. Sen var ya. Tamam. Sana ne vereceğim biliyor musun? Doldurma hızı. Sen Lili ne vereyim? Birinci kattasın.
8 içki taşıyabilirsin ama verebileceğim maksimum bu. Tamam. Yeni bir tane gelecek. 4 yıldız oldu olmanın arası. Menüden bir level geldi. Ne geldi? Aha, füme jambon 3 oldu. Oh. Bunları kiteliyorum bunları ya. Lan senin neyin... Ne lan bu? Etkinliğin adı. Neyin korsan lan senin? Siz de çok beyefendi korsanmışsınız ya. Beyefendi korsanlarımızı davet ettik. Başlık bu oldu. <laughs> Bir dakika, şimdi aklıma geldi. Işıklar değil. Şunu şuraya taşıdık mı? Tamam. Şu inşa şöyle şöyle yaptık mı daha güzel görünecek. Duvar. Tamam. Şunu da şuraya alırız. Hani bir yana kaydırırız işte. Araştırma. 70 kişi kaldı. Yukarı kata da çorbalığı getireceğiz. Sonunda. Uf, 6000. Baya güzel. Eksi 25.000.
Bayağı bir konuştum kendi kendime. Sonrasında anladım. Yeni değişiklik yaptım. Şuraya iki tane VIP masa attım. Etrafını çiçeklendirdim. Sonrasında şuradaki kolonu kaldırdım. Şuraya aldım. Şöyle etrafını çektim bunun. Bir 20K'ya çıktı zaten gördüğünüz üzere. Ondan sonra başka ne var? İşte menüden biri level atladı. %1 şansla artık kraliyetten birileri de gelebiliyor. Geçen gün aha bak yine geldiler. Vergiciler herhalde bunlar. Vergi top. Aha iki kişi geldi hem de. Muhtemelen vergici yani. Çünkü dereden bedavaya su çektiğimi öğrenmişler. Dediler kanundan kaçılmaz. Yapacak bir şey yok dedim. Verdim yani vergimizi ödedim. Şunu bir şey yapalım. Doldurayım şuraları da. Hemen. Hoş geldiniz. Hoş. Başarısız oldum. Kötü oldu. Şimdi şuradan bezelye çok lazım. Peynir gönderelim. Hindi gönderelim. Çileğe gönderelim. Bezelye, hindi, çilek. Bezelye, hindi. Bezelye, hindi. Heh. Bir de bezelyeye görelim. Bezelye yok zaten. Hadi sen de şuna gitme. Tüh, abilerinle göndereydim seni. Etkinlik ne lazım şimdi? Bakıyoruz hemen. Bize lazım olan araştırma. Bu hallolur her türlü. Sarıdan çağıralım. Altından.
160 olmaz. 120. Hemen. Hemen 2 gün, 2-3 gün sonra yine. Ha, 7 gün diyor. Şuraya verelim. Yani birini yapmadan diğerini yapamıyorsun gibi bir şey diyor bize. O zaman diyoruz ki bu buralar hep bizim artık. Ha, şuraya bakacaktım ben ya. Ya sizin neyiniz VIP'de buraya gelip oturuyorsunuz ya? Şş. Büyücü Merlin'e benziyor bu. Bu da şey, kırmızı kapşonlusu. Veriyor mu? Şunlara falan teleskop attım sırf. Şurayı 20K'ya tamamlamak için. Sıkıntı yok herhalde. Lan oğlum 1800 ne lan? Ben bu hallere düşecek adam mıydım lan? Adam mıyım lan ben? Heh. 2200. Burada 2800 yapmışız. Daha stabiline oturtturamadık. Şimdi yaparım da yapmayacağım. Şunların durumuna bakalım. İyi bunlar. Araştırma dedik. 46 kişi. Bugün kaç kişi gelmiş? 22 kırmızı, 8 1. Ama kraliyetin de ayağı iyi alıştı ha buraya. Aha. Şunları gönderelim hemen. Şimdi bezelye var mı? Yok. Peynir. Sen git al gel. Hindiye gitsen. Siz daha doğrusu. Şuna bakalım. Mantar full. Levreye göndereyim. Levrek yok. Buraya bakalım. Jambon, çilek. Jambon bu. Mecbur. İkisini de gönderdik. Evet. Korsan buluşmasına hoş geldiniz. Aha 2400 geldi. Tırıtım. Şimdi 46. Şuna dikkat et. Bundan yiyecekler bunlar. Füme jambon. Bakıyoruz, izliyoruz. Oo, iki tane gitti. Bir tane daha gitti. Bir satış daha, bir satış daha.
Evet. 9 satış daha olması gerekiyor. Neyse o olur. Şuna dikkat edeyim. 46. Saat 6 oldu çünkü. Şöyle bakayım, zarar gitti mi? Uf, 3000. Anam. Yemek yiyin la. Ne içiyor lan onlar? Bal şarabı içiyorlar. Aynen. Şurayı ben fullleyeyim de. Hayır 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 hayır. Mecburuz. Tamam. Şimdi bir cellat buluşması yaptıralım. Aha. Evet. Oğlum tesonalardan geldi. Şahbatur. Şahbatur arkalardan geliyor. Ana yemek servisi edin. Sattığımız için saklamamıza da gerek yokmuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Böylelikle şöyle 5000 kârdayız. Öf, ne biçim para sayılır şimdi lan. Şimdi artı bir çorbalık. Şöyle dedik. Mutfak dedik. Aha, L, M. Allah Allah. Şuraya alacağım. Şurayı. Dur lan. Aldım mı şurayı? Aha. Şöyle yapsak. Tamam. Böyle olsun. Ya da şöyle dedik. Şöyle ve şöyle yaptık. Tamam. Şöyle düzgün görüksün yani. Şunu lan oğlum bir dursana. Şöyle bir gel. Heh. Şöyle. Şöyle yapamadık. Tahmin ettim de. Koltuk değil. Şöyle mutfak. Şöyle yaptık. Hemen şöyle yaptık ve şöyle yaptık değil mi? Tamam mı? Mutfak diyoruz. Hemen bakıyoruz. Oba. Tamam. Aha. Dörtlü mü yapsam diye düşündüm şimdi. Neyse. Böyle bir devam edelim. Hırsız geldi. Kaybol lan buradan.
Şimdi durdurdum değil mi? Çok güzel. Tamam. Ana yemek servis edecekmişiz. Kaldır, kaldır. Etkinlik. Ya bunları ver. Başlat. Cellatları çağırayım yavaştan. Şöyle perşembe günü cellatlar gelsin. Siz var ya arkadaşlar. Bu arada 6 görevden fazla da alamıyoruz. Bu arada 20.000 of 9 level olmuş. Hindistan cevizi. Aha bu. Gitsin, ikisi gitsin gelsin ya. Aha biri level almış. Kimmiş o? Liv. Tebrik ediyoruz Liv. Evet. Öğlen 2 oldu bakalım. Kâra geçtik mi? Daha geçememişiz. İçecekten 1500 bonuslara bak. Şu an önemli olan şey bizim için. Hizmet. Hizmeti iyi oldu mu para gelir zaten. 4 tane. Lan oğlum adam gelmedi ki şu an daha. Öğlen 4 oldu. Lan oğlum 38-40 kişi lan. 41. 41 kişiden bu kadar ben tokatlıyorsam aman kazanıyorsam. Sıradan insan geliyor. Gelsin ya. İnsan insandır. 3. kata otel. 4. kat. Daha sırf görevi yapmak için bile bir otel odası yapabilirim. Burası. Üst kata çıkış yer. Aynen burası olacak. Ama şayet ve lakin bura yerine başka bir yer yapsam olur mu? 137 of 141. Düşünüyorum halen. Hani göze düzgün gelmesi gerekiyor. Bura orta yer olduğu için. Tamam. Yeni bir tarif açıldı. Bundan bakıyoruz. Ekmek. Sonunda 4 oldu. Şimdi hepsini açıyoruz. Tümü tümü. Hindi diyor.
Ne açıldı lan? Şu mu? Ha, balık yahnisi aynen. Yani. Dur bir dakika hacı. İsa gülü. Bu mu? Yok bu. Aha. <laughs> 6000 de bal şarabı. Beni etkilemiyor. Şey yapmıyorum ben onu. Şimdi bakalım. Bayağı olmuş. Düzenleyeceğiz, düzenleyeceğiz. Az kaldı. Kaç? 136 kişi kaldı. Korsanlar gelecek. Aman cellatlar. Sonra bir tur daha çağıracağım. Sonra sınırsız babar açılacak. Derken derken. O zaman efendim bu bölümde bu kadar diyelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.